Merhaba arkadaşlar, ben Güray.
Ben Beytullah.
Antrenman videolarına devam ediyoruz. üç antrenmanımızı beraber yaptık. Bu bir Nisan. Hafif bir maksimal gibi bir şey denedik. Çok da tükenişe gitmeden ben yüz otuz beş kilo denedim. Komutlu, pause'lu bir şekilde. Biraz zorlandım. Ama fena çıkmadı.
Bu programlarımızda artık yarışmanın yaklaşmasıyla beraber pause'a yöneldik. Yani aşağıda bekleme.
Evet, daha önce pause yapmıyorduk. Ama gerçekten zormuş.
Bu bizi yordu açıkçası.
Yordu, alışması zor bir şey ama.
Yarışmada bunu yapmamız gerekiyor.
Evet, Caner yüz kırk beş yapıyor. Ben komut verdim. Tekrarları bayağı azalttık. İki tekrarla normal setlerimizi yaptık. Bu arada yüz kırk beşi iyi bir şekilde çıkarttı. Biraz üstte zorlandı. Ben altta zorlanıyorum biraz. Caner üst tarafta zorlanıyor. Buna değineceğim. Nasıl yani eksiklerinizi görüp ona göre program yapabilirsiniz. Bunları anlatacağım. Anlatacağız beraber. Setleri iki tekrarlı şekilde yaptık. Biz yarışmaya hazırlandığımız için bu şekilde çalışıyoruz. Ancak yılın belirli dönemlerinde kuvvet antrenmanı tarzında yapmak faydalı olacaktır. Genel kuvvetinizi arttırmak da zaten size kas performansınız olarak gelecektir. Belki iki tekrar düşük olabilir ancak dört beş tekrar bayağı kas da verir. Burada yüz doksan kilo. Nasıldı?
O pause olduğu için biraz yorucuydu hocam.
İyi de, iyi yaptın ama.
Sonra bitti ve ikilere geçtik.
İkilere geçtik. Burada yoruldu. Tabii tekrarlar azalınca setler doğal olarak artıyor. Salonda bench'i kilitliyoruz. Geçen haftaki kadar sık antrenman yapmadık. Bir gün ara verdik. Bayağıdır deadlift yapmıyorduk. Yani Caner'le ben yapmıyordum. Beytullah yapıyordu. Biraz deadlift yaptık. Genel kuvvetimiz için de iyi oldu deadlift.
Evet hocam. Sinir sisteminden bahsedersin ya.
Evet. Çok da biz ağır yapmadık. Sen ağır yaptın.
Ama benim yarışmam olduğu için.
Evet.
Normalde biz, yani siz de deadlift seviyorsunuz ama bu yarışma için biraz azaltmıştık.
Biraz azalttık.
Evet.
Kaç var?
Arkadaşlar bu form güzel bir deadlift formu. Bunu iyi inceleyin. Programınıza iyi koyun. Hocam çok iyi yapıyorsun.
Deadlift formuna çalışmak gerek biraz. Zamanla oturuyor ama hani çok kuvveti olan insanlar geldiğinde tekniği oturtmadan ağır kilo kaldırabildikleri için direkt ağır yapmak istiyorlar. Hafif yapmayı tercih etmiyorlar. Ama form bozuluyor. Bakın burada Beytullah hocam. Burada ben yüz kırkla yaptım. üç tekrar, dört tekrar, iki tekrar. Çok tüketmeden depoda bir tekrar bıraktık. bir iki tekrar bile bıraktık.
Evet. <laughs>
Caner de benimle aynı yaptı.
Dediğiniz gibi uzun sürede deadlift yapmıyordunuz siz. Bu bench press'e, sizin bench press yarışmanıza odaklandınız.
Deadlift'te bunu çoğu kişi de söylüyor. Aslında çoğu kişi söylemiyor ama <laughs> form bozulduğunu hissettiğinizde barı koyun. Ayağa kalkın, tekrar formunuzu düzelterek sete devam edebilirsiniz. Yere koyuyoruz barı ancak yerden sektirmiyoruz. Bu da önemli. Yere kesinlikle koyun ama yerden de sektirmeyin. Bırakın, tekrar kaldırın.
Burada yüz seksen de yapmıştım. Yarışmada deadlift kategorisine gireceğim için bench press'te yaptığımız gibi biraz daha yoğunlaştık. Ve yüz seksen sonrasında zaten daha fazla yapacağım. Ve üç çarpı ikiler gibi daha yoğun bir antrenman yapacağım. Sonra siz geldiniz hocam, tekrar üçlere devam ettiniz.
Evet, bana çok da hafif gelmiyor aslında bu kilolar. <laughs> Sen deadlift yaptığın için biraz daha diğer antrenmanları bizim kadar yüksek setli yapmıyorsun. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi deadlift gerçekten sinir sistemine de sinir sistemini de yoran bir hareket. Ertesi gün insan gerçekten yıpranıyor. Bu çarşamba günü olan idmanımız. Yine bench press'le başladık. Caner yüz elli denedi. yüz elli yapış şekline bir bakalım arkadaşlar. Pause yaptı. Üst kısımda bayağı bir zorlandı.
Zorlanıyor.
Bu aslında trisepsinin göğsüne göre biraz daha zayıf olduğunu gösteriyor. Beytullah yüz doksan beş denedi. Kiloları arttırdınız ikiniz de.
Gayet güzel bir form. Burada da biraz sanki kası boşalttın, orada biraz sıkıntı.
Bek- Fazla bekledim aşağı.
Ben yüz otuz beşte biraz zorlanmıştım. Hayal kırıklığı yaşamamak için yine yüz otuz beş denedim.
Senin için çok çok kolay geldi.
Daha iyi, daha iyi geldi.
Kolay geldi hocam. Bak şimdi izleyelim.
<laughs> Ben genelde sorunları alt ve orta kısımda yaşıyorum. Dirseği kitlemek benim için biraz daha kolay oluyor. Çünkü trisepslerimin biraz daha kuvvetli olduğunu düşünüyorum göğüslerime göre. Bu eksiklere göre çalışmadan bahsedersek mesela bunu ne, nasıl yapabiliriz? Nasıl düzenlememiz gerek?
Mesela ilk önce kişi kendini bilmeli hocam. Yani benim trisepsim mi zayıf, ben göğsüm mü zayıf? Bunun üzerine çalışmalı. Mesela Caner'in dediğiniz gibi aşağı indirdiğinde kolay, orta ve yukarı çıkardığında zorlaşıyor. Yani trisepsinin eksik olduğunu bahsediyorsunuz. Sizin için de bu durum ters, doğru mu?
Evet, Beytullah Hoca doğru söyledi. Ben bu yüzden birkaç set dumbbell fly yaptım ancak tükenişe gitmedim. Böyle aşağıda bekleyerek, çok yukarı kitlemeden. Biraz aslında prese benziyor ama dumbbell fly'ı böyle yapmamız gerektiğiyle ilgili bir video yapmıştık. Caner ise triceps yaptı üç dört set. Ama bunları yüksek tekrar tükenişe gitmeden. Sonra Beytullah rowing yaptı.
Ben devam etmedim göğüs ya da biraz omuzumda ağrı olduğu için zorlamak istemedim.
Sırt için.
Ben zaten...
Bir de sen dün deadlift yapmıştın. Bugünden önce deadlift yapmıştın.
Evet hocam.
Ben çalışmamıştım. O yüzden iyi hissediyordum kendimi.
Dediğiniz gibi eksiklerimize yönelik devam ediyoruz. Mesela Caner'de latların eksik olduğunu düşünüyor ya da orada çalışmak istediği için. Ben row yaparken Caner...
Evet, eksiğinize biraz daha yönelerek çalışabilirsiniz. Ancak o zaman benim her bölgem gelişsin, hepsini daha fazla yapayım diye bir durum olmaz.
Yok.
Bu kez overtraining'e girersiniz. Ben biraz barfix yaptım. yirmi kilo taktım biraz. Bu son set aslında daha iyi yapmıştım. <laughs>
<laughs> Evet, bu antrenmanın son seti. Zaten antrenmanımız da bitti bununla beraber.
Antrenmanımız bu kadardı arkadaşlar. İzlediyseniz teşekkür ederiz. Bizi takip etmeye devam edin. Görüşürüz.
Görüşürüz.